Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben şimdiden size söyleyeyim, bir tane duyuruda bu işte şey diyeceğim. Ben Darling'in rütbesini 20 yaptım. Video dışında bayağı güzel oldu yalnız. Bir de onun şeyi de aksesuarı da var seçi yani, evet bu. İki tane aksesuar var herhalde, yani herhalde. Bakalım bir. Evet, bir tane daha aksesuar olmalı. Evet, yıldız gücü aksesuarı da olabilirmiş. Herhalde, bilmiyorum, bakmadım tamam ama <laughs> neyse. Evet, hemencik o birazcık oynamak istiyorum. Uzun zamandır video çekmediğim için artık 6000. kupaya gelmek üzereyim. Bu yüzden artık bugün geleceğim. Bu videoyu attığım akşam üzeri ise bunun çıkması geldi yani, bu çıkacak artık yani ben artık bunu çıkarmaya karar verdim. Bunu ama yalnız onu deneme videosu gelmeyecek yani, göreceğiniz şey şu, şurada bir ekran olacak, tam böyle bir ekran gelecek. Ondan sonra tıklayacağım. Öylece hemen bu şey gelip hemen video bitecek yani. Böylecik bir şey olacak ama sonra da öbür bölümde ise bu karakteri deneyeceğiz. Tamam mı? Bulu şey. Bulu çek. Tamam. 8 biti deneyeceğiz. Öyle bir tane bir şey diyeceğim yani. Ama tabii öbür bölümünde deneyeceğiz. Daha aldığımızın öbür bölümü. Ama böyle bugünlük oynayacağız yani. Sadece oyunumuzu oynayacağız. Yani uzun zamandır karakter çıkmıyor fark etmiyorum ama yani artık 2600 olduğum için artık büyücü Barley'i hayırlı uğurlu olsun diye artık almaya karar verdim buradan. Tabii daha çıkmadı için alamıyorum. Çekilir misin kardeşim? Ama yalnız daha çıkmadı. 7 dakika falan kalmış. Yani herhalde bu videoda falan alırım herhalde. Tabii çıkar herhalde, bu videoda alırım belki. Bir de bunun sporcu boyu da almak istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da söyleyeyim, hemen ilk başlayalım ve ben Darryl ile girdim. Tabii şurada da aksesuarı da var. Çok güzel ya. Sadece aksesuar olan sadece bu var, biliyor musunuz ben? O yüzden ben bunu, hem de rütbesi de 20 olan sadece bu. O yüzden benim en sevdiğim karakter bu oluyor. <laughs> Bunu da size söyleyeyim. Neyse. Hiç kimsecikler yok ve benim... Hadi bakalım. Sen kimden benim aksesuarım da var. Şimdi Allah bullak ederim. Gelin, aksesuarımı seninle test edeceğim bugün. Aksesuarımı seninle sana göstereceğim. Hadi bakalım. Gel lan. Aksesuar bak sende. O bir Crow var abi. Crow yiyecek bunu, bekle. Öleceğim le. Ben öleceğim şimdi. Haydi bakalım, hadi öyle. Öyle. Ölüyorum. Ölmeyeyim. Öldüm. Hala dönmedi ya bu El Primo.
Hatta çok garip bir ses çıkarttım, farkında mısınız böyle? Evet, hemen Colt'umuzu alalım. Ben zaten Colt oynamayı daha çok seviyorum ya. Şu Colt'un şekline bak, görüntüsüne bak, aksesuarına bak. Oo, abi aksesuarı yok neyse. Colt'u da yakında aksesuar çıkar inşallah. Darli'ye çıkmıştı. Yani o zaman da çekemediğim için yani. Bugün birazcık fazla çekeceğim. O büyücü Barley'i almaya falan çalışacağım yani bu bölüm. Bakalım inşallah alabiliriz. Haydi bakalım, aldık. Aslında büyücü Barley değil, şeyi aldık. Şimdi yanlış bir anlaşılma olacak. Sonra da beni çıldırtacak. <laughs> Neyse. Birazcık devam edelim şuradan. Aa, alın işte size büyücü Barley. Ama normal büyücü Barley. Bu aksesuar şey değil yani bu. Bu o zaman benim iki tane büyücü Barley'm olmuş olacak tabii. Keşke o şey büyücü Barley o zaman alabilseydim yani çok güzel olacaktı o an. Bu da benim kim olduğumu bilmiyor ya. Benim adım Bozayı, alırım senin içinden Dazayı. <laughs> Böyle bir espri <laughs> yapmak istemezdim ama neyse. Şöyle bakalım. Hiç kimsecikler yok. Devam edelim. Hop. Bu arada bugün bildiğiniz üzere bugün çocukların çıkma zamanı gitti. Koronadan dolayı çocukları da yasak gelmişti. Ondan dolayı çocukların da çıkması yasaktı. Ama artık değil, gördüğünüz üzere yani bugün yasak olmayacak. Bugün ise çıkabileceğiz ve ben öldüm yanlışlıkla. Çıkabileceğiz. O yüzden ne ben de çıkacağım. Bundan mutluyum. Yani bunu da buradan duyurusunu yapayım. Mutluluktan bir duyuru yapacağım. İnşallah siz de mutlu olmuşsunuz. Yani ben mutluyum. Siz de inşallah mutlu olmuşsunuzdur. Evet, bakalım burada ne olmuş? Ne olmuş? Aman ne olmuş? Bakalım. Ne dedim o an anlamadım ama neyse. Evet, ayaklaştık. Ve bu arada neyse ya, onu yapamam. Onu yapamam, imkansız. Neyse, artık 8 bit almaya kararlıyız. Emzi de alacağız. Piper bir türlü çıkmıyor ya. Bak şu Piper'ı da alacağız yakında. Frank herkes de var. Hatta Bibi herkes de var. Bibi olmayan birisi kalmadı artık. B, Mortis, Mr. P. Ha şimdi Jessie'si olmayan birisi varsa yani artık oyunu indirmemiş demek ki. Diyeyim ya. Neyse. Colt devam edelim. İnşallah bu bölüm alırız. 7 dakikamızı hemen tuttuk. Ve daha kaç dakikamız kaldı bilmiyorum. Bakacağım. İnşallah bu videoda gelir, gelmezse yani artık bilemem. Ki gelirse açacağım, gelmezse açmayacağım. Bu arada sporcuyu da alacağım yakında. Şey var ya, yıldız jetonlu bu. Onu da açarım belki. Yani 50 bin istiyor ama açmam imkansız bana kalırsa ama ben gene de bir deneyeceğim. Atma lan bir. Atma be kardeşim. Şöyle güzelce ben mesela, çünkü sonuncu olmayı sevmiyorum abi. Şunu da sonuncu olmayı sevmiyorum ya şu oyunda. En sinir olduğum şey sonuncu olmaktır. Tamam, ikinci, birinci, yani ikinci, üçüncü, beşinci olurum da, altıncı olurum da, sonuncu, dokuzuncu olurum da, hatta o sonuncu olmam yani.
Lan siz birlik mi yaptınız lan? Lan siz birlik mi yaptınız oğlum? Lan siz birlik mi yaptınız? Allah! Evet. Tamam, en azından yani sonuncu olmadık. Neyse artık ben şu koltuğu ben bırakayım ya artık yani şu koltuğu. Ya da koltuğu böyle oynayayım ya da evet, koltuğu bırak ya. Şunu oynayayım. Carl çok güzel oynayalım Carl'la. Kaç dakika kaldı artık bakacağım. Kaç dakikası kalmış şeyin. Neyin? Güzel soru. He. Evet, büyücü barları bak çıkmasına ne kadar kaldı bir bakacağım. Yani belki de çıkmayabilir ama ben gene de bir çıkmasını imkan buluyorum. İnşallah çıkar da alırız artık yani. Şu büyücü barları artık almak istiyorum yani. Ama ondan daha da iyiler var. Ben onları da alacağım yani artık. 10.000, 50.000, öf, adamlar çok istiyorlar ya. Yani en pahalı oyun bu oyun, biliyor musun? En pahalı oyun Supercell'lerin oyunu. 2700 lira. 2000 taşı 700 lira. Yani ne kadar istiyorlar belli olmuyor. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım derken öldük. Burada bunu ne atladı bu arada o? Onun aksesuarı falan mı acaba? Neyse. Of neyse, ben Pem'le oynamam. Pem'le dedim. Bu arada size bir tane taktik söyleyeyim mi? Yani bu bölümde size ben bir tane bir taktik göstermek istiyorum ama yalnız en yüksekte olan 14. şey. Nita herhalde, evet. Nita'yı şimdi 15. seviye bakın. Size bari söyleyeyim şimdi. Nita'yı şimdi 15. seviye yaptığım zaman 200, bak zaten burada yazıyormuş. 300 kupa toplandığında bir sonraki rütbe ulaşır. 10 jeton ve 200 yıldız puanı işte. Ben de onu biliyorum yani. İşte oyun onu olduğu için böyle sen de bir şey var. Yani oraya tıklayıp daha fazla bilgi edinebilirsiniz bu arada, onu da size söyleyeyim. Şimdi nasıl olacak? 380 kupa toplandığında bir sonraki rütbeye ulaşan ve 10 jeton oluyor. Yani sadece o zamanlar yıldız jetonu veriyor herhalde, bildiğim yok. Sadece o zamanlar veriyor ve bunda da aynısı yazıyordur. Size bunu söylemek için yani 300 kupa, yani bunu bilerek alın yani buradaki yıldızları. Ya anlayacağınız ve ben bunu da tekrar almaya falan çalışacağım ben şimdi bununla. Birazcık Rico'yla da oynamayı özledim. Abi şeye bakacaktık, unuttuk ya. Neyse bu bölümden sonra yani artık bakarız herhalde. 7 dakikası vardı diye son baktığımda. 7 dakikası falan ne vardı? Pek bilmiyorum ama yani 7 dakikası vardı herhalde. Yani açalım bu arada. Evet. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İnşallah bu akşam alabileceğim. Artık onu yani sonuçta 200 kupadan az kaldı. Az kaldı. Bu yüzden yani 200 kupa kalmadı herhalde. Evet, 200 kupa kaldı herhalde bilmiyorum ama yani artık onu ben bugün almaya falan planlıyorum. O yüzden yani abi ya bu akşam gelme ihtimali çok yüksek. Bu akşam gelme ihtimali yani çok yüksek onun. Ve bunu da almış olduk ki.
Abi canı 4 kalan birisi olur mu? Çekille. Tamamdır. Bu arada canı bir kalıp da böyle herkes etrafını sarıp da kurtulanlar var. Yani o zaman onlar bayağı şanslı oluyorlar. Hop. Şuradakini de merdini alalım. Bu arada Brawl Stars'ta challenge falan yapmamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Challenge yapayım mı yapmayayım mı? Şimdi mesela yani oy o zaman bakalım sana bir görüşürüz. Öyle dalmayacaksın kardeşim o zaman. Bu arada bunu şeyinin dolması bayağı iyi oluyor yalnız. Bayağı iyi doluyor. İyi vuruyor ya. İyi vurdu. Birinci, ikinci olduk. Neyse bayağı yani en azından bir kupa veriyor ya. O çok iyi oluyor yani. Niye şey göstermeyeceğim. Bayağı zor yalnız. Hemen bakalım kaç dakikamız kalmış. Ama yıldız bedava şey gelmiş. Hemen açılımda çıkacak hiçbir bilgim yok. Hiçbir şey çıkmadı. Bu arada ben bunu da alacağım. O yüzden daha biriktiriyorum. Eline gelmiş. Evet, büyücü balimiz hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben büyücü balimi ikisinden birini alayım. Abi hangisini alayım? Bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Hiç büyücüm yok. O yüzden bunu aldım arkadaşlar. Ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Büyücü Barley. Kırmızı büyücü Barley yani. Evet, büyücü Barley'miz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben bu büyücü Barley'im. Öbür videoda falan denerim herhalde, bilmiyorum de ben bunu deneyeceğim. Bu arada ben şimdi bunu nasıl çıkartacağım? Ha, böyle. Tamamdır, oldu kardeşim. Çok kolay oldu. Çıkarttık. Abi keşke şu da olsa ya. Keşke bu da olsa. 3 tane büyücü Barley. <laughs> Yemedim, 2 tane Barley'm oldu. 3 tane Barley'm olurdu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yani ben bunu öbür videoda ben sizler için deneyeceğim. Hatta ya da ben bu bölüm deneyeyim çünkü bayağı bir zamanda video atamıyorum, o yüzden bu videoda da deneyeceğim. Hem Barley'i çıkarttık hem de Barley'i deneyeceğiz. Bu videoda bakın, bu videoda deneyeceğiz. Sizler için. Hemen deneyeceğim. Hiç büyücü Barley ile oynamadım. İlk defa oynayacağım. Çok merak ediyorum acaba büyücü Barley ile nasıl bir savaşçı. Ama Barley gibi fırlatıyor yani. Çok garip bir savaşçıymış. İşte bir kere bu oynayalım bakalım onunla. Bir kere bu oynarız. Sıkıntımız yok. Yıldız'ı işte daha yeni aldığım için bayağı bir bilgi, yani nasıl oynandığını hiçbir bilgim yok. Özelliklerini falan yorumlara yazmanızı istiyorum. Bayağı var yalnız ya. Bayağı kişi var şu anda orada. Oraya ben güzelce şunları atayım. Onu alana. Onu alana. Gel buraya. Bu beni yer şimdi. Şimdi bu beni yiyecek. O yüzden ben hemen bunu buraya atayım bakalım. Şurada birisi var mı le? Yok. Şurada birisi var mı le? Bu ilk defa büyücü Barley ile oynuyorum. Tekrardan size söyleyeyim. O yüzden hiçbir bilgim yok bu büyücü Barley ile ilgili.
Ama uzakta savaşması çok hoşuma gidiyor. Çünkü uzaktan uzaktan sıkıyor ve alev fırlattığı için daha da güzel oluyor. Bu arada artık ben bu karakterleri böyle tanıtayım mı tanıtmayayım mı? Yani kupaları artık tanıtmayayım mı? Bunu da yorumlara yazın. Yani tanıtayım mı tanıtmayayım mı? Bunları istiyorum yani artık karakterleri falan tanıtıp tanıtmadığımı bilmek istiyorum. Artık tanıtayım mı tanıtmayayım mı? Bunun sorusunun cevabını istiyorum yani sizden. Sizden de çok istiyorum. Beni de herhalde kırmazsınız herhalde, beni de artık. Kırmazsınız diye düşünüyorum. Bu arada ben böyleyken çok rahat hissediyorum yalnız kendimi. Ben uzaktan uzaktan savaşıyorum ya sonuçta. Şöyle şöyle tamam. Acaba hangi savaş şey kaldı? Daha da iyi vurur derdim ama. Nita. Aslında kalbine saldırmalıyım. Allah! Bismillah. Neyse. Öldük. Tanıtımı da böyleydi yani. Sonuçta çok uzun yapamayacağım tanıtımını. Ama çok güzel bir karakter. Yani rütbesini de ben bunu yükseltirim. Baya güzel bir karaktermiş yalnız ha. Keşke gerçeği de olsaydı değil mi? Evet arkadaşlar, İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada ben bunu hemen şöyle büyücü bari olarak koymak istiyorum. Böyle büyücü bari olarak koyamaz mıyım ya? Öyle bir şey yok mu? Büyücü bari olarak koymak istiyorum. Abi bir git ya, büyücü bari olarak koyamıyorum. Bir git. Görmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmişsinizdir. Hem büyücü Barley'mizi çıkarttık, hem de büyücü Barley'i de sizlere birazcık bir hem tanıttım. Daha fazla böyle videolar için yani hem söyleyin yani yorumlara yazın, istiyor musunuz istemiyor musunuz? Yani ilk gördüğüm videoyu, ben ilk gördüğüm yorumu kabul edeceğim. Yani ilk yazmanız en iyisi olur yani, o yüzden. Yapayım mı yapmayayım bunu da yorumlara yazdım. Bence yaptım sizlere bunu tanıtmak çok hoşuma gidiyor ama tabii sizlerin de yorumunuzu istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın ve bay bay.